Merhaba sevgili anneler ve babalar. Bugün sizlere emzirme ve anne sütü hakkında bilgi vermek istiyorum. Anne sütü çok önemli. Her bebeğin emzirme, her annenin de bebeğini emzirme hakkı vardır. Anne sütü bebeği sadece büyütmez, aynı zamanda sağlıklı bir birey olmasını sağlar. Bebeğimizi doğduğu andan itibaren en kısa sürede emzirmeye başlamamız lazım. Sık sık her istediğinde ve en geç 3 saatte bir emzirmemiz gerekir. Her annede gözlemlediğimiz kadarıyla bebeğine sütünün yetmeyeceği, bebeğini doyuramayacağı konusunda bir endişe olur. Öyle düşünmeyelim. Bebeğimiz zaten doğduğunda onun da midesi çok küçük, kiraz çekirdeği kadar. Anne sütünün içinde bebeğin özellikle ilk günlerdeki kolostrum dediğimiz ağız sütünün içinde bebeğin bağışıklığını güçlendiren, immün sistemini geliştiren maddeler vardır. Bu bebeğinizin ileride hastalıklara karşı korunmasını sağlar. Ayrıca bebekler doğduklarından sonra belli bir kilo kaybedebilirler. İlk günlerde bebeğin vücut ağırlığının %10'una kadar kaybetmesini bekleriz. Bizim istediğimiz bebeğimizin 10-12. gününde doğum kilosunu yakalamasıdır. Eğer bebeğiniz 24 saat içinde en az 5-6 kere açık renk idrar yapıyorsa, ayda da en az yarım kilo alıyorsa anne sütüyle bebeğimiz doyuyor demektir. Biz doğum anından itibaren hep anne sütü, ilk 6 ay sadece anne sütü, 6 aydan sonra ek gıda ve tamamlayıcı maddeyle beraber anne sütü diyoruz.